Adalet yerini bulsun diyorum. Bu bir yıldır yazık, günah diyorum. Yeter artık. Adalet yerini bulursa biz de bir anneyiz. Bizim de ciğerimiz yanıyor. Gördükçe inan ki ciğerimiz, bizim de aynen ciğerimiz yanıyor. Yeter artık diyoruz. Adalet yerini bulsun diyoruz. Bu aziz mübarek günü diyoruz, oruçtur. Biz de yanına geldik onun acısını paylaşmak için bir anne olarak, bir halk olarak biz de yanında durmak için geldik. Adalet yerini bulsun diyorum. Anne için yeter artık diyoruz. En azından yani bir oğlu cezaevinde, bir oğlu öldü, kendi eşi öldü. Yani diyoruz bir oğluysa bıraksın kendi evinde, devletten bizim istediğimiz budur, talebimiz budur. Bir annenin ciğeri artık yanmasın. Oğluysa yanında gelsin, otursun. Kendi evinde, kendi çaresinde devletten istediğimiz budur yani adalet yerini bulsun diyoruz. Annenin acısını paylaşmak istiyoruz. Yanında oluruz. Bu adalet yerini bulana kadar biz de yanında olup da destek vermeye çalışırız.